Yandaki kabine geçiyoruz.
Zaman tünelimizden de hani buradan e, sahaya çıkış yapıyoruz.
Biz futbolda bir kurtuluş savaşı başlattık zaten. Ya umarım sizler de gerçekten voleybolda bir kurtuluş savaşı bu ülkede e, başlatırsınız ve başarırsınız. E, bunu canı gönülden istiyoruz. Hele hele şu arma için inanın canı gönülden istiyoruz.
Bey, emeklerinize sağlık.
Voleybol şubesi olarak bu sene faaliyete geçtik. Herkesin hayal ettiğine biz sahibiz. Böyle bir altyapı tesisine sahibiz. Dolayısıyla voleybol şubesi olarak da bunu sadece hayal etmiyoruz. Gerçekleştirmek için elimizden geldiğince çalış, çalışacağız bundan sonra da. Herkesin hayal ettiği aslında bizim önümüzde olan bir örnek ve hayalimiz. Yıllardır geliyor Türkiye'nin Altınordusu diyorduk. Türkiye'nin Altınordusu geldi. Şimdi de geliyor voleybolun Altınordusu diyoruz.
Çok zorlu bir yola çıktılar. Bu zorlu yolda ama iradelerinin çok güçlü olduğunu gördüm. Ben başaracaklarına inanıyorum. İyi bir ekipleri var. Hem teknik ekibi hem oyuncu grubu çok iyi. Evet, iki tane kızım var. Onların zorluklarını biliyorum. Nasıl voleybolcu olduklarını da biliyorum ve olmak için gayretlerini de biliyorum. Arkadaşlarım da, onların tabii arkadaşları da var aralarında. Onların da neler yapabileceğini biliyorum. Ve onlara bu çıktıkları yolda başarılar diliyorum. Ve öyle de olacağına da inanıyorum.
Çok mutluyuz biz. Bu armayı e, gururla taşıyacağız. Gururla taşı, taşımak istiyoruz. Ve bunun için de Altınordu'nun misyonu olan e, yetiştiricilik mantığını voleybolda da e, biz başlangıcını yaptık. Umarım çok uzun yıllar Altınordu'nun Altınordu'ya yakışacak işler yapacağız. E, sahada da mümkün olan tüm mücadeleyi ben ve e, ekibim olarak ver, vermeye çalışacağız. Bununla alakalı da bize destek veren herkese teşekkür ederiz.
Altınordu'nun çok büyük bir aile olduğunu biliyordum. Ee, buraya gelince daha iyi anladım. Tesisler mükemmel.
Ee, biz de takım adına konuşacak olursam e, güzel bir sezon diliyorum. E, dinamik bir kadromuz var. Umarım e, güzel başarılara imza atacağız.